Merhabalar, Yemek Kulisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan ayının vazgeçilmezlerinden biri olan yumuşacık pastane pidesini tarif ediyoruz. Öncelikle bir kaba 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket kuru maya ekleyip karıştırıyoruz. Mayamız 2-3 dakikada aktifleşiyor. Hazırladığımız karışımı yoğurma kabına alıyoruz ve yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ilavesinden sonra unumuzu eklemeye başlıyoruz. Biz toplamda 5,5 su bardağı un kullandık. Hamuru birkaç dakika yoğurup toparlıyoruz. Üzerine örterek ılık ortamda 30 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz güzelce kabardı. Tezgaha alıp biraz toparlıyoruz. Biz 3 eşit parçaya böldük. Biraz daha büyük pide için 2 eşit parçaya da bölebilirsiniz. Bezelerimizi toparlayıp tepsiye alıyoruz. Ve üzerlerini örterek 15-20 dakika tepsi mayasına bırakıyoruz. Süre sonunda bezelerimizi tezgaha alıyoruz. Dilerseniz merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Bu aşamada elimi yağlıyorum. Çok fazla inceltmeden açıyorum ve sonra pişirme tepsisine alıyorum. İkinci bezeye de aynı şekli verip tepsiye alıyorum. Şimdi önce kenarlarından başlayarak tırnaklayıp pideyi pişmeden önceki son şekline getiriyorum. Bir yumurta sarısının içerisine biraz süt ekleyip karıştırıyorum ve pidelerin üzerine sürüyorum.
Üzerini çörek otu ile süsleyip yaklaşık 10-15 dakika tepsi mayasına bırakıyorum. Bu arada fırınımızı 200 dereceye ayarladık. Fırın tam 200 derece ısındıktan sonra pidelerimizi fırına veriyoruz ve yaklaşık 20-25 dakikada pişiyor. İftar ve sahur yemeklerine renk katacak olan pastane pidesinin bu ölçülerle yumuşacık ve nefis bir tadı oluyor. Afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.